Madagaskar Türkiye Sirki'nin son durağı Sakarya oldu. Serdivan Kapalı Spor Salonu'nda yapılan gösteri Sakaryalı vatandaşların beğenisine sunuldu. Çizgi film karakterlerinden palyaço gösterilerine, dans gösterilerinden akrobasi gösterilerine kadar birçok etkinliğin yer aldığı organizasyonda vatandaşlar doyasıya eğlendi. Bazı gösterileri izlemeye gelen vatandaşların katılması ise ortaya renkli görüntüleri çıkardı.
on dört yıldır Madagaskar Türkiye Sirki olarak devam ediyoruz. Türkiye'nin her ilinde, her ilçesinde gösteri yapıyoruz. Çok iyi, özellikle çocuklar ve veliler gerçekten çok ilgi gösteriyorlar. Ee, sahne sanatlarına olan Türkiye'deki ilgi gerçekten güzel. Bu anlamda biz de başarılı buluyoruz katılımları.
Sirkin içinde ilk önce şarkı çalmaya başladı. Ondan sonra çizgi film karakterleri sahneye çıktılar, oynadılar, topla oynadılar. Meşaleyi ağızlarına soktular.